Selamün aleyküm arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gelelim 189. bölüme. Fragman gerçekten oldukça heyecanlı sahnelerle doluydu. Fragmanın başında Hasan Bey'in Claudius tarafından yaralandığını görüyoruz. Hemen ardından Kuçar'ın Gonca ve Alaeddin'i kaçırdığı sahne geliyor. Kuçar Gonca'nın artık işe yaramadığını söyleyerek öldürülmesini emrediyor. Ancak Alaeddin buna engel oluyor ve Moğolların onu öldürmesine izin vermiyor. Daha sonra fragmanda Kuçar'ın bu sefer Fatma Hatun'u kaçırmayı hedeflediğini öğreniyoruz. Bu görevi Begüm Hatun'a veriyor. Bu sırada Sofya Bala Hatun'a Claudius'un Osman Bey'e bir tuzak kurduğunu söylüyor. Ama bana kalırsa bu sadece bir yalan olabilir. Ben Sofya'nın sözlerine pek güvenmiyorum. Eğer şu ana kadar analizden keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizce Halime yaşıyor mu yoksa diziden ayrıldı mı? Devam edelim. Osman Bey bazı Alplerinin şehit edildiği haberini alıyor. Olay yerine gittiğinde Alplerin cenazelerini görünce Sofya'dan şüphelenmeye başlıyor. Obada da gerilim artıyor ve Bala Hatun'un öfkeli halleri dikkat çekiyor. Büyük ihtimalle bu da Sofya yüzünden. Halime konusuna gelirsek fragmanda hiç gösterilmedi. Bu da muhtemelen kurtarıldığına işaret ediyor ve ikinci fragmanda ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Şu anda birçok izleyici merakla Halime'nin dizide kalıp kalmayacağını bekliyor. Ayrıca ilk fragmanda Halime'nin ölümüyle ilgili herhangi bir yas sahnesi ya da hüzünlü sahne de yoktu. Bu da bizi düşündürüyor ki belki 188. bölümün son sahnesi ya bir hayaldi ya da Halime bir nehre atladı ve hayatta kaldı. Ve fragmanın sonunda Osman Bey'in Sofya'yı bir çadırın kenarında kıstırıp boğazına hançer dayadığını görüyoruz. Bu da onun artık Sofya'ya güvenmediğini ve Alplerin başına gelenlerden onu sorumlu tuttuğunu gösteriyor. Genel olarak 189. bölümle ilgili heyecan biraz düşük görünüyor. Gelen tepkilere bakarsak bu bölüm ya ortalama bir rating alır ya da önceki bölümlere göre daha düşük bir izlenme elde eder. Bugünlük analizimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla heyecanlı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Allah hafız.